Rozhok uyar.
Rozhok.
Ateş ediyor gibi şu an. Ha? Dur bakayım.
Daha demin sen ateş edemedim ben işte.
Yok lan yok, ateş edemedim. Yumruk atacağım, yumruk atmıyor. Silah değiştiriyorum, onlar atmıyor. Ayarları yaparken de vurdular zaten. Bu kız da inatla geliyor benim yanımda telefonuyla izleyecek illa.
Hı hı. Baba niye çıktın? Ben babama bakayım be. He? Baba. Kerem gelme. Hadi Kerem yapalım hadi yapalım. E yapacağız. Git git kaç kaç. E yapacağız kaç. E yaparım yoksa sana. Uyuturum yoksa seni. Git uyuturum yoksa seni. Git. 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 Oğlum gitsene. Ben gülmüyorum. Kerem uyuturum seni. Baba Kerem uyut, baba Kerem uyut.
Şuraya iniyorum, buradan dağılalım.
Kaçtı ya. Ben uyuturum diye kaçmadı. Baba diyorum hemen kaçtı eşek.
Ateş ediyor, tamam.
O ne lan?
Ne ne?
Tam ateş ettin.
He, denemek için ateş ettim ya.
Hemen ne çabuk silah buldunuz diyecektim ya. Kim sıkıyor diyecektim.
Tabanca ya. Demin ateş edemedim de öldüm ya.
Allah Allah. Bu ne gerçekten?
Ulan bir silah be, bir silah be.
Ya harbiden hiç silah bulamadım ya. Hiçbir şey yok ya.
Vallahi ben UMP ile idare etmeye çalışıyorum.
Abi hiç silah bulamadım ya. Ay sıçacağım arkadaş ya.
Ömer amca bekle sana. Ya Ömer amca neredesin? 3 numara gel sana silah vereyim.
3 numara.
Ömer amca gel.
Bir dakika, bir dakika dur geleceğim. Şu eve dedim geliyorum ben. Çatıya bakayım da.
Bekle dur inme.
Nerede? Eyvallah. Ben de size şey bulamadım ya.
Anıl görevim var ya, istersen UMP'yi sana veririm.
Kanka MP var bende.
Tamam.
Demin 3 tane bot bastı. Şimdi bir tane bir şey gelen giden yok Rozhok'ta bile.
Valla arkandayım işte senin. Dur şu susturucu şunu takayım da.
Ben okula gidiyorum ya. Adam vardır okulda.
Vallahi ben Rozhok'ta bir kişi öldürdüm. O da bottu zaten.
Ben daha bot dahil kimseyi göremedim.
Vallahi bana bir kişi çattı.
Baba isterseniz siz de gelin.
Geliyorum. Ben geliyorum. Ömer amca bilmiyorum ama ben geliyorum.
Okula da gelen olmamış ya.
Jack atmışlar.
Okula da kimse gelmedi.
Harbiden okulda boş.
Ulan bir silah deneyemedik ya lan. Ya silah da bulamadık ki deneyelim.
Enişte burada Bizon'la Uzi var.
Uzi var var, Uzi'm var.
Uzi'yi alacağım.
Şunu şuna tak. Şunu at. Şunu at. At, Uzi'yi de atıyorum. Alıyorsanız alın. Mermilerine kadar attım Uzi'nin.
Yok. Ben aldım.
Kanka ses yapmadan vur.
Aha bir ses geliyor. Size mi sıkıyor?
Ben adam alacağım kızlar.
Bana sıktı galiba.
Adam alacağım.
Ulan.
Babam öldürdü.
Nerede la bu?
Enişte hıncını aldın.
Nereye gitti lan? Burada bir bot vardı şimdi.
Alperen çok ses geliyor kanka senin.
Ben de yanına vallahi hiç kimse yok benim yanımda.
Buradan kim ateş ediyor bu? Göremiyorum adamı.
Ayak burada bir yerde ayak sesi var ya. Enişte burada burada.
Ulan içeri girdi. Görkem gelmiş.
Görkem abi sana da mı attı?
Buradan da bir şey çıkmadı.
Enişte durup arıyorsan şurada bir yerde.
İşaret bir şey atmışlar, ona gidiyor.
Şu yöne bak.
İşaret bir şey atmışlar işaret.
Ha.
Şey çoktan atıldı.
Ona gidiyor da. Bir dakika, 5 desek yok. 3 desek 7. 9.
Ne oldu kız?
Ulan bir silah bulaydık ya.
Aha aradım, silah buldum.
Adam.
Durdu galiba. Durdu mu?
Nerede ki adam? Ömer amca iyi konuşuyor.
Durdu durdu.
Oo, sizin o tarafta çatışıyor.
Aldınız mı?
Bir adam daha var.
Tamam baydım ben birini.
Alperen çok ses geliyor kanka.
Tamam ben birini baydım. Motoru buraya atmış.
Nerede baydın?
Şurada. Tek kişi miydi o?
Evet, tek kişiydi.
O zaman tamam, bir kişi varmış. Çünkü ben bir kişi öldürdüm.
Zaten canını aldım bir onun. Zaten canı yoktu onun.
Ben de arıyorum onu ya.
Bu iyi bir şey attı. Anıl sen mi attın?
<laughs>
Ben bomba sandım ya. Ne bileyim ben şu evin gidiyorum.
Korktum.
Yok böyle değil aradım ya. Buraya bakıyorum ben. Ben varım anne. Araba. Tam anılmış.
Nerede lan?
Tamam bekle kanka bir dakika. Şu şeyleri toparlıyorum.
Bir dakika ben gelemem. Ben daha buradan yeni yeni silah bulmaya başladım.
Ha. Anne kanka daha ne acele niye diyorsun ki? Acele etme biraz bekle.
Ben diğer tarafta silah bulamadım diğer tarafta.
Alperen
Ha.
ben gel şey çekiyorum bak. Pati çekiyorum bak gel. Göstereyim.
Kanka biliyorum ben de çekiyorum. Adam mı var?
Kanka adam gelsin diye istiyorum. Canım sıkılıyor. Oğlum bir havai fişek atmışlar. Havadan inmiyor şu an.
2x. Burada 2x var. İsteyen varsa.
Baba sen neredesin?
Buradayım.
Ha, seni göremedim de.
E,
Baba.
ben sağa sola dönemiyorum şimdi.
Hı.
Tövbe estağfurullah.
Ne lan?
Sağlık çantası canın gidince fırlıyor. Ben de iki tane vardı. Birini attım oraya sana da. Çantamda ayarı yoktu o yüzden. Ona bak canını tekte fırlıyor.
Tamam.
Buraya M762 atıyorum adam varsa.
Çantanı boşalt onu al. O canın tekte fırlıyor çünkü.
Buraya 2x falan attım arkadaşlar.
Aa.
M762 attım.
Niye almıyorsun baba?
Çünkü çanta bir yer almıyor. Hah, aldı.
Heh, aldı şimdi. Aman.
Şuraya drop attı.
Ha. Biraz canım gitsin. Tamam. Şu an valla ben tamamım. Dur, bu gördüm enişte. 105 yönünde değil mi?
Gidiyoruz burada
Yok, 95 yönünde.
Çok uzak. Çok uzak. Araba olsaydı bir derece.
Alper'in arabaya getirsene kanka.
Kanka ben buradayım yani. Ben niye geri döneyim?
Arabaya getir.
Benden hiç.
Ya ne kadar sıkıcı bir el ya. Niye kimse yok?
C buradan çık, mutfağa git. 400 4 TL verebilirim. 4x.
Versene bana.
Neredesin baba?
Peşindeyim.
Tamam, geliyorum sana da ona. Al.
Ya çantamda yerim yok ya. Al şu üç atayım.
Bak burada.
Aa yanlış bir şey attım lan.
Bak burada kompansatör var.
Al 4'ü al.
Ha, tamam. Ama birazdan yatarken.
Kompansasyon.
Ne oluyor lan? Görüntü gitti geldi.
Dur ben şuradan kompaksiyon değil alayım. Ha bakayım. Bana yarıyor mu? Yok, bana yaramıyor. Baba dursana. Tamam bana yaramıyormuş. Zaten ben dikey vereyim mi enişte, lazım mı sana?
Var bende.
Tamam.
Aldım nerede?
Bir şey yok. Denemek için attım. Bir de giderken deneyeyim bakayım. Şu çalıyı baz alayım. Bakayım nereye alayım? Şu ağacı. Fena değil.
Şertere mi gidiyoruz?
Fark etmez. Shelter Prison. Buralarda adam vardır.
Tamam.
Ben durayım mı?
Sen bilirsin. Bana fark etmez.
Böyle loot yapalım.
Arkaya gidelim şarkı.
Bilgisayarda loot yapmaya alışmam lazım. Çok yavaş loot yapıyorum.
8 isteyene verebilirim. Ben de keskin nişancı olmadığı için.
Versene, bende mini var. Hayır.
Ne?
Bende mini var diyorum. Bana versene.
Ya yürü git o ya. Oğlum ya. Al kanka.
Eyvallah.
Ne demek? Drop atıyor yine.
At.
Attı. Yakınız ha.
Kim alıyordur o bu?
Yaklaşalım.
Enişte istersen sen al. Drop'u istersen sen al enişte. Hepimizden daha iyi oynuyorsan.
Ben kim daha iyi oynuyor? Alperen
Heh.
kim daha iyi oynuyor kanka?
Enişte.
Ha.
Araba geliyor size doğru.
Kast. Valla ben paçayı kurtardım.
Bayağı yediler lan. Kaç mermi daha yemen lazım düşmen için senin ya?
Hepsi arabanın arkasına saklanıyor. Arabayı patlatın, arabayı patlatın, arabayı patlatın. Arabaya sıkın, arabaya. Arabaya patlatın, arabayı.
Bir tanesi arabadan az bir şey uzaklaştı.
Alp, Alp arabaya sık kanka. Arabaya sık Alperen. Arabaya sık.
Helal. Tamam.
Bomba attım ben de. Bomba attım ben de.
Ben attım bombayı.
Tamam beni kurtar Alp. Alp beni tut Alp. Alp beni tut.
Bombayı bana mı attınız lan?
Ne? Ya ben yanlış yere atmışım enişte.
Alperen ölüyorum kanka. Alperen ölüyorum.
Alperen.
Neredesin? Ben seni orada sandım, dur.
Arkadaşını tut.
Ha işte.
Arkadaşını tut diyecektim. Tuttun zaten.
Tuttum tuttum ya. Ben onu babamla karıştırdım.
<laughs>
Oo, biri daha var ha.
Oo, oo, iyi sıktı.
Arkamızda da biri var. Tam ortada kaldık ya.
Canımı doldurabilirsem inşallah.
Rahat ol.
İnfosu olan var mı? Gören var mı?
Aman şey diyeceğim. Yusuf.
He.
Burada AVM var, gel al bunu da.
Bir dakika, adam nerede şu an? Adam bulmam lazım önce.
Kim aldı AVM'yi lan?
Ya alın alın, sıkıntı yok, tamam.
Anıl aldı.
Adam mı var?
Evet, biz onun derdindeyiz.
Nasıl düşmezsin o kadar mermiye ya?
Nasıl düşmez? Neden sıkıyor?
Önündeki ağacın orada.
Ha gördüm.
Düştü el bombasıyla düştü.
Nerede nerede?
Düştü mü?
Söyle bana. AVM'm var.
Oha, bir kişi daha var burada bir yerde. Otların içinde yatan biri var beyler. Aa, ağacın dibinde, önümdeki ağacın dibinde.
Hangi ağacı?
Bak geliyor önümde lan, önümde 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 bak. Görmüyor musunuz beni? Arkadaşını kaldırıyor yanımdaki ağaçta.
Hah gördüm, tamam.
Yanımdaki ağaçta arkadaşını kaldırıyor.
Tamam indirdim onu.
Biriniz beni tutun şimdi size zahmet.
Tamam enişte geldim. Geldim enişte.
Lan onu görmedim, şerefsiz yatmış çalıların içine ya.
İndirdim onu.
Adam var mı? Adam var mı da?
Yok yok herhalde.
Yok indirdim onu ben.
Ben sana atıyordum da flash şey sisi. Yanlış yere attım.
İyi AVM vurdum ha adama. Adamı iyi AVM vurdum. Aa, AVM var.
Enişte AVM sen al istersen.
Kullanacaksınız alın ya, fark etmez. Bana çok
Bende var ya Yusuf. Hadi lan o nereden çıktı?
Baba gel baba.
Nerede?
Baba gel baba.
Nerede?
Siz o adamı alın, ben babamı kaldırıyorum.
Kanka sıkın adam önümde. Adam önünde.
Tepede enişte.
Ya adam sağdan da geldi ya.
Oha ya. Baba.
Tamam, size geliyorlar iki kişi.
Baba geliyorlar.
Eren seni kaldıramam kaldıramam adam alamıyorum ki Eren. Geldin götüme adam gözüne kadar ya.
Baba ben şeyi kaldırmaya geldim. Ne yapabilirim?
İyi de tamam vuruldun götüme giriyorsun.
Adamları sıkıyorum orada.
Uzaklaşsın alacağım ben seni kaldıracağım. Cam basıyorum orada görmüyor musun? Ölüyorum. Oo.
Görkem gelmiş. Neyse, büyük görev.
Ben bir el çıkıyorum. Çocuğu uyutacağım.
Niye hayırdır? He tamam.